Üçgen test 1. Birinci soru kolay bir soru. Pisagor'u hızlıca yapıverelim. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit. 4'ün karesi artı 6'nın karesi eşittir x'in karesi. 4'ün karesi 16. 6'nın karesi 36 eşittir x kare. 16 36 52 eşittir x kare. X dediğim adam karekök 52. 52 de kökten nasıl çıkarıyorum? 4 çarpı 13, 4 dışarı çıktı. 2 kök 13 bu sorunun cevabı. E seçeneği. İkinci sorum. Pisagor'u yapıyorum hızlıca. X'in karesi artı 6'nın karesi eşittir 8'in karesi. X kare artı 36 eşittir 64. 36'yı diğer tarafa attım. X kare 14'ten 6 çıktı. 8, 5'ten 3 çıktı. 28. X dediğim adam karekök 28. Kökten nasıl çıkaracağım bu adamın? 4 çarpı 7. 4 dışarı çıktı. 7 içeride kaldı. 2 kök 7 benim cevabım. Özel üçgenleri hızlıca bir hatırlayalım. 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25, 8, 15, 17. Şuradaki iki bilgim de kıymetli. Eğer kenarlar arasında 1'e 2 oran varsa küçüğün kök 5 katı. Kenarlar arasında, dik kenarlar arasında 1'e 3 oran varsa küçüğün kök 10 katı. Buraya bakıyorum hızlıca. 12, 16, 3'ün 4 katı. 4'ün 4 katı. Burası da 5'in 4 katı. Burası da ne geldi? 20 geldi. Şöyle bakarsam 5'in 4 katı, 12'nin 4 katı, 13'ün 4 katı. 5, 12, 13 üçgeninin katı olan özel üçgen. Cevabım 13 çarpı 4, 52. Hızlıca görelim. 5, 13, 12, 5, 12, 13. 12, 3'ün 4 katı, 20, 5'in 4 katı. Burası da 4'ün 4 katı. Kim geldi o zaman? 16 geldi. 7, 25. Hangi özel üçgen bu? 7, 24, 25. Büyük ABC üçgeninde, dik üçgeninde kenarlar arasındaki ilişkiye bakarsanız burası 12, burası 24. Dik kenarlar arasında 1'e 2 oran varsa direkt küçüğün kök 5 katı diyordum. 12 kök 5. Pisagor yapmayın lütfen. Bunları bilin. Bayağı size zaman kazandıracak. 6'ya bakalım hemen.
3 kök 13 Pisagor yapar isem şuraya y diyeyim. Y kare artı 3'ün karesi eşittir kök 13'ün karesi. Y kare artı 9 kök 13'ün karesi 13. 9'u diğer tarafa attım. Y kare eşittir 4. Y buradan 2. Şu uzunluk 2 geldi. Eşitlik verilmiş DB, EC bu uzunluk da 2. Şöyle bakar isem burası 12. Burası 5, 5, 12, 13 sorumun yanıtı. 7. soruya bakalım. Çok bariz belli. A ve C köşeleri dik. D ile B'yi birleştiriyorum. İki tane dik üçgen elde ediyorum. 1'e 2 oran varsa kenarlar arasında küçüğün kök 5 katıydı. Burası 4 kök 5. X'i de Pisagor'dan bulalım hızlıca. X'in karesi artı 6'nın karesi 4 kök 5'in karesi. X kare artı 36 eşittir 16 çarpı 5 80. X kare 36'yı diğer tarafa attım 44. X dediğim adam karekök 44. Bu adamla kökten 4 çarpı 11, 4'ü dışarı çıkardım. 2 kök 11 sorumun yanıtı. Burada iki tane dik üçgende AD kenarı ortak. AD kenarlarını eşitleyip soruyu çözeceğim. AD kenarı ortak dedik. AD kenarlarını eşitleyelim. İsimlendireyim. Burası H olsun. Şuralara da A diyeyim. Buralara da A diyeyim. ABD üçgenine bir Pisagor yapalım. A kare eşittir H kare artı 3'ün karesi. Yan tarafta da yapalım. Hızlıca. A kare artı H kare eşittir 9. Burada iki adamı birbirine eşitleyebilirim. Ya da A kare gördüğüm yere götürüp burada bunu yazabilirim. Size kalmış artık. Sizin denklem çözme becerinize kalmış. A'yı yerine yazıyorum A kareyi. H kare artı 3'ün karesi artı H kare eşittir. A kare H kare 9 kare burası. 9 kare. 2h kare artı 9 eşittir 81. 9'u diğer tarafa attım. 2h kare 72. H kare buradan 36. H ne geldi? 6. H'ı 6 buldum. Bana DC uzunluğunu sormuş. Yani A'yı bulmamı istiyor. Gidip herhangi birinde yerine yazabilirim. Şuradaki denklemde tekrardan yerine yazıyorum. A kare Artı h kare 36 eşittir 81. A kare eşittir 36 çıkarırsam 11'den 6 çıkardım 5. 7'den 3 çıkardım 45. A dediğim adam karekök 45. Karekök 45 de 9 çarpı 5. 9'u kökten çıkardım. 3 kök 5 benim yanıtım oldu. Daha kısa da olabilirdi denklem. Yani direkt A'ya da odaklanabilirdim. Taraf tarafa da çözebilirdim. Dedim ya çok taraf tarafa çözseydik daha kibar olurdu sanki. A'ları yok ederdik. Hemen H'a da odaklanabilirdiniz. Bu da bir çözüm yöntemi. Siz de öyle çözün. Sıradaki soruya bakalım. Bilgim neydi? Dörtgende köşegenlerim dik kesişiyor ise karşılıklı kenarların kareleri toplamları birbirlerine eşit. Yani x kare artı 6'nın karesi eşittir 4'ün karesi artı 8'in karesi. X kare artı 36 eşittir 16 artı 64. 64, 70, 80. 36'yı çıkardım. X kare 80'den 36 çıkardım. 44. X dediğim adam karekök 44. Karekök 44'ü de 4 çarpı 11 şeklinde yazdım. 2 kök 11 bu sorunun yanıtı.